Evet arkadaşlar, yirmi dokuz bil biliyorum, on bir dil öğretiyorum şeklinde bir video yapayım. Hatta bunu iki tane kısa video yapıp yani değişik başlıkla dört farklı şekilde yükleyelim arkadaşlar. Bu, burada bir şeyin altını çizmeye çalışalım. İnsanlar net anlasın yani. Zaten altı dilden aktif ders yapıyorum, sürekli sürekli yayınlıyoruz değil mi? Zaten bu listelediğimiz yani Latin ve e, Cermen dilleri toplam on yedi arkadaşlar. O işte on yedi dili öğreteceğim. E, geri kalan da şey yani bildiğim diller zaten Slav, on iki Slav diline ekleyince de yirmi dokuz yapıyor. O yüzden bunun içeriği çok kolay. Bence Slav dillerini sayalım, gerisi kolay. İşte Rusça, Belarusça, e, evet Ukraynaca arkadaşlar, Çekçe, Lehçe, Slovakça, Slovence, Hırvatça, Boşnakça, Sırpça, Makedonca ve Bulgarca, on ikisini de saydım. Hatta bir buçuk dakikada bile belki durabiliriz ama hızlıca sayayım. Cermen dillerini de sayayım. Burada öğrettiğimiz üç Cermen dili arkadaşlar. İngilizce, Almanca ve Hollandaca'ya ek olarak beş İskandinav dili var. sekiz yaptı. İki tane de bu listede olmayan dil var. O da Lüksemburgca ve şey Güney Afrikan dili. İskandinav dillerini bence tam Norveççe, İsveççe, Danca, İzlandaca, Faroece hepsini saydım arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.